Durun bir dakika. <laughs> Bir saniye. <clears throat> Sorunuz var mı Serdar? Enes abi hayal mi gerçek mi? İki projesi ne oldu?
Hiçbir şey olmadı. Dekli rafta o da.
Raf.
Yıl sonu.
Hmm.
Ben lavaboya gidip geliyorum.
Ben de geleceğim birazdan.
<laughs> Sor- e, soru soruyorlar.
Sorudan kaçmak için lavaboya gitti.
<laughs> Tamamdır, bekleyeyim. Anne nedeni git. Ya saçmalamayın Allah.
Hoş geldin.
<laughs> Aynen aynen, hoş geldin. N D N G A. <clears throat> Mervan pes çekecek mi? Ne zaman? Ha, video olarak mı? Mervan gitti galiba. Mervan gitti değil mi?
Yo, Enes gitti.
Pes çekmeye gitti.
Mervan, Mervan da peşinden gitti Enes.
Mervan da mı gitti? Ha.
Baturay zayıflayacak mı?
Mervan pes çekmeye gitti zaten.
Ya abi çocuğun niye kilosuna taktınız ya?
Hayır ben.
Bak ben de dün senin videonu izledim Baturay bu arada. Hani şey e, Enes şey çekmiş ya.
Hı.
İşte e, kışkırtma tarzı bir şey.
Aha.
Ya kışkırtamamış orası ayrı da yani dünyanın en şey insanısın herhalde ya. Şey olmamışsın, hiç etkilenmemişsin. E, ve hani orada mesela şişko mişko falan filan yazmışlar. Şişko mişko demişler. Hiç öyle bir şey göremedim. Ne bu, meme falan mı yani sendeki?
Bilmem, bilmiyorum. Ben de yani
Ya nereden bir çıkış noktası falan mı var?
bu kadar kilolu değildim hiçbir zaman, o yüzdendir belki.
Ha, bence kilolu değilsin çünkü yani.
Kaç kilosun ki Baturay?
Vales.
Onu sorma, onu sorma, onu sorma.
İzlememiş mi? İzledim izledim. Yayında izledik beraber.
Göt Vales.
Lan ne diyorsun salak?
Baturay Ultra. <laughs>
<laughs>
Mervan.
Yayında şey yapmayınca.
Pardon, içimde kaldı. Özür dilerim, özür dilerim.
Hı? Hı?
Yayındayız.
Allah.
Evet.
<laughs>
<clears throat> Ya öf, saçma sapan sorular sormayın chat ya. Allah Allah. Benim asabımı bozmayın ya. Moda aldık saçma sorular gelmesin diye.
Bak şey demiş, en kralı Baturay aralarında.
Ha, soru değil diye okumadım. <laughs> Hani yok.
<laughs> Görmüş ama
Yani yoksa hani yok yok çok güzel şeyler yazanlar var.
bir de
İşte Vales yine alfalığını yapıyor. Bu insanlar ha doğru yani
biri
Şey yapmıyorum.
kusur arayacak şeyler.
en kralı Baturay, Mervan pes çekecek mi?
Ya oğlum tamam, niye <laughs> onlara bakıyorsun?
<laughs> Asabın ne?
Ben PES çekecek miyim miyim? Ben canlı yayınlarda oynuyorum sadece PES'i.
Hı hı. Sadece canlı yayınlar.
Rıdvan abi
Burada herkesin sesi iyi geliyor mu? Chat.
N D N G, N D N G alımları açık mı?
Öyle bir şey mi var ya? Ne demek geldi?
Evet.
Hı?
Alımlar var.
Form dolduruyorduk değil mi?
Her sene belirli zamanda
Evet.
Evet.
açıyoruz.
Form mu
Belli sayı.
En son ben girmiştim.
Belli sayıda kişiler giriyor.
Neye göre seçiyorsunuz?
İşte değişiyor.
Ee,
Ama ben seni aldırırım, merak etme.
Keyfimize göre.
Hayır ya ondan demedim. <laughs> Salak orası ondan demedim.
<laughs>
Hayır merak ettim sadece hani form doldurmak falan. Neye göre seçersiniz ki? Ve nedeni dediğiniz şeye yani niye seçiyorsunuz mesela?
İşte bak bazı sorular var. İşte en sevdiğin nedeni üyesi kim? Enes Batur dersen anlıyorsun direkt.
<laughs>
Ha, alınıyorsun direkt.
Aynen.
Baturay'ın tarafı var, benim tarafım var, gruplarımız var böyle.
Ya üf. Gene beni kek, ha, sef, saf yazmaya başlamışlar.
Yılda bir kere turnuva yapıyoruz.
Ben niye chat'i okumuyorsam? Yalan söylediniz değil mi bana?
Evet, şakaydı aslında.
Te- Yok değil mi?
Yapabiliriz aslında. Yani.
Hayır ben de düşünüyorum abi yani önlerine anket koyduklarında ne cevaplayabilirler ki yani?
Aslında bunlar planlarımız.
Hani neye göre seçebilirler ki diye düşünüyorum.
Bak biri büyük harflerle şey yazmış. Ben Baturay'ı seçtim.
<laughs>
<laughs> Tamam. <laughs> Üzüldüm şu an, kusura bakma.
Ultra saf. Ne safı abi ya? Belki adamların bir sistemi vardır ya.
Ultra saf.
Ne bileyim ben. Hani belki anketle ne bileyim olabilir.
Birisi sürekli Mervan'a soru sormaya çalışıyor.
Evet Mervan abi yeni bilgisayar toplama videosu.
Mervan P E S oynuyor mu? Bilgisayar nasıl yapılıyor? Mervan abi canlı yayın ne zaman?
<laughs>
<laughs>
Mervan yeni bilgisayar toplama videom var mı?
<laughs>
Ya bilgisayar toplamak değil de bilgisayarı upgrade diyeceğim bakalım. Belki video yaparım.
Baklava fıstığa bak. Üzülme, belki bir gün seni de seçerim yazmış.
Mervan abi Bolulu videoları gelecek mi?
He, Bollu Mervan Usta. Bilmiyorum ya, eskiden çok izleniyordu onlar. İzlerseniz yaparım. Bollu Mervan Usta güzeldi.
Hmm.
İzleriz izleriz.
Tost yapıyordum.
Tinder ne demiş?
Vay be.
Tinder'da kadınlar gerçek mi? Ben sulu boya sanıyordum derken.
Ne?
<laughs> Anladım
Tinder.
Nice one.
ben.
Güzel.
Anlamadım ki. Tinder'da kadınlar gerçek mi? Sulu boya sanıyordum.
Valla ben de anlamadım.
Biz anlamadık.
Ben de anlamadım.
Ben, ben anladım işte, makyaj makyajlarıyla dalga geçiyorlar. Hepsi
Ha.
Ha.
suratını boya badana gibi yaptığı için.
Ha ha.
Ben hiç hatırlamıyorum o kadar ya.
Ha.
Yok canım ne makyajı yani.
<laughs>
Allah Allah makyaj.
Oğlum o kadar makyajlı birini hatırlamıyorum ben.
Oğlum nasıl hatırlamıyorsun? Tinder ikide neler neler vardı.
Ben de.
üçü hatırlamıyorum ama ikide çok vardı.
E tamam dedikodu yapmayın be. Yap, yaparsa yapsın kız makyaj canım. Yakışmış demek ki yani. Yakıştırıyor kendine demek ki. <laughs> Yani ben de şu an makyajlı değilim azıcık bak. <laughs> Azıcık makyaj.
Hiç yok ya.
Hiç.
<laughs>
Var ya hiç yok.
Yani dudaklarım bu kendi şeysiliği. Ee,
Anla sen Vales'e ma- makyaj yaptığımız videoyu izledin mi?
izlemedim.
Öyle bir videom var.
Vales'e
Öyle bir şey
Öyle bir şey mi var
makyaj yaptık.
yok ki.
değil mi harbiden?
İzlemedim.
Bardak çevir bardak bardak çevirmede şey yaptık ya oğlum.
Lan gözüme gözüme rimel sadece. Sana ruj ve gelinlik giydiriyorlar. Hangisi daha kötü?
Seninki daha kötü Mervan.
Ne?
<laughs> Tamam tamam
<laughs> Hangisini merak ediyorsun?
<laughs>
tamam Vales'i gündem yapacaktım burada. Allah Allah ya. <laughs>
Bir şey diyeceğim. O video ayık kafayla mı çekildi?
Bana rimel sürüyorlar.
Neyle?
<laughs> Ayık kafayla mı çekildi öyle bir video?
Evet. Evet.
Evet.
Evet.
Biz alkol kullanmıyoruz.
Ben çok değildim.
Ya şaka yapıyorum zaten canım.
Benim kafam hep iyi.
Allah'ım sesler çok karışıyor. Evet bir arada konuştuğumuzda sesler karışıyor. Böyle minik bir problem var. Zaten mesela neyse C S'de inşallah Enes'in sesinde bir sıkıntı çıkmaz da. Vales'in yeni bilgisayarını sorar mısın?
Yeni bilgisayarım.
Evet.
Ha işte yeni bilgisayarım.
Cevap bu mu?
Yok demek istiyor.
Ha yok mu demek istedim.
On konuşamıyor ki yani.
Aldın mı bilgisayar?
Efendim?
Aldım.
Ha, aldın. Ta-
Aldın mı?
Instagram'da yeni bilgisayar aldım yazmışsın ya, o yüzden soruyorlardır.
Ha evet.
Vales ne diyorsun ya?
Bize niye söylemedin lan?
Her, her ne dememi istiyorlar onu anlamadım.
Yani yeni bilgisayarın <laughs> aynen, aynen.
Saf Vales.
Yeni bilgisayarından bahsetmeni istiyorlar.
Yeni bilgisayar.
Bilgisayar işte yanında oturuyor.
<laughs>
Ha ben ne dememi istediklerini anlamadım. Bilgisayar işte.
Özelliklerini soruyor, özelliklerini Allah'ım delireceğim.
Ha bilmiyorum ki.
Saf ya.
Ha, evet özelliklerini soruyordur
Vallahi saf.
Saf ya.
herhalde.
Saf harbiden saf.
İlk kez ben değilim saf abi. <laughs> Gerçekten ben bile anladım yani. Niye kendimi bile dediysen beni ne hale getirdiniz ya, yemin ederim. Evet Vales söyleyecek misin? <laughs> Saf Vales.
Ya bilmiyorum ki.
Ha bilmiyormuş. O kafasına göre almış.
Çaldı çaldı.
Geçici bilgisayar aldım.
Ofisten çaldı.
<laughs> Dızlamış arkadaşlar. Ha, Enes Batur'un karısı, ha karın kası.
Karısı mı? Ha. Şakaydı o, evlenmedi.
<laughs> Enes Batur'un karın kası neden?
Oğlum ben çok sıkıldım evde ya. Ha karın karısı.
Enes dur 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 soruları
Ne?
Ha.
dinle. Enes'in karın kası neden yamuk dediler.
Allah öyle yaratmış ya. <laughs> Ne diyebilirim bu?
Cidden öyle. Abi yamuk karın kası nasıl olsun ya?
Bunun cevabını bilmiyorum.
Öyle bir şey mi var?
Allah öyle yapmış.
<laughs> Gülen surata benziyor.
Ben seçmedim. Biraz surata benziyor, yüze benziyor biraz.
<laughs> Nasıl yani ya?
Üzgün bir adamın suratına benziyor.
<laughs>
<laughs>
Hırçın dışına çıkmış diyormuşum. Espriydi sadece. <laughs> Protein. Ha, ya bilmiyorum onu, ben anlamam öyle şeyler. Enes abi G T A beş online videoları çekmeyi bır- neden bıraktınız?
Protein tozu. Niye hatırlatıyorsunuz? Bu akşam çekeceklerdi. Şimdi hatırlattınız, mutlu oldular.
Evet bu akşam çekeceğiz yayından sonra.
Evet, bu akşam çekeceğiz bu arada.
<laughs> Unutmamıştık Enes.
Yayından sonra biz çekmeye gidiyoruz. Yani video.
Anlamıştık zaten Mervan.
Aynen.
Şaka yapma Mervan.
Şöyle, şöyle çirkin şakalar yapma. Çık lan buradan.
Oğlum eğer açıklama gereği duymazsam bu sefer de dalga geçiyorsunuz, Allah Allah.
Mami gelecek C S'ye. Evet. Dalga geçmemizi bozdun.
Neyi kaçırdım?
O yüzden.
Saf.
Neyi kaçırdım?
<laughs>
Bir şey kaçırdım. Bel altı şaka mı kaçırdım?
Yo.
Evet.
Yok yok.
Evet.
Aman ha. Aman ha.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
C S oynuyorum.
Enes kend... Nesem? Şey diye sormuşlar. Bunu da son olarak sorayım. Enes kendi kitlesinin sadece çocuk olduğunu düşünüyor mu diye sormuşlar. Ama bunun bir istatistiği vardır zaten ki büyük ihtimalle öyle bir şey değildir yani, bilmiyorum. Enes öyle mi?
Ben yıldım ya.
<laughs>
Evet, cevabım ben yıldım ya mı?
Evet.
Ya bu evet mi hayır mı?
<laughs> Yıldım. Cevabım yıldım.
Darlamışsınız çocuğu. <clears throat>
Zaten korona var. Yıl, yıktırmayın beni ya. Siz ne içtiniz ya demiş. Sana ne lan?
Enes sakin Enes.
Enes harbiden sakin ol, sen niye bu kadar
Sakin ol, sakin.
Çok çok gergin ya.
sinirlendin?
Beyler yavaş.
Heyecanlandın mı?
Riske girilmez böyle.
Evet, risk oynamak
<laughs>
Bir de risk oynasak ne olacak?
istiyorum bak. Risk oynasak bak. Risk oynasak hep kavga ederdik.
Ha.
Şu oylamayı bir daha oynayın.
Enes evde çok uzun süre kaldığı için stresli biraz.
Hmm, kavga edelim rahatlasın.
Bir saniye. Hemen C S'yi.
Bak özür dile Enes diyorlar.
Kimden özür dileyim?
Özür dile Enes.
Özür dile. Az önce chat'e laf ettin az önce.
De ki chat.
Aynen. Chat.
Chat. O, o bana bir tane şerefsiz var laf eden, ona laf ettim. O şerefsizden özür dilemiyorum.
Ne dedi ki? Ama bir dakika bir şey mi? Çocuğun çocuk kitlesi olma sorusu bir şey mi?
Ona değil ya, başka bir tane bir şey vardı, onu okudum, ona sinirlendim.
Ama sen chat'i okuma. Ama sen chat'i okuma.
Özür çıkra. O ne lan?
<laughs> Sen o şekilde chat'i okuma çünkü yani burada neler neler söyleniyor. Şu an aa bir dakika yanlış gelmiş.
Beni yıldırmaya çalışıyor chat.
Ekranda ne var? <laughs> Abi. Gene anla.
Ekranda yıldız var.
Evet. Bir dakika düzeltmeye çalışayım. Okey. C S'ye giriyor muyuz? Aa bir dakika. Niye tam ekran olmadı?
altı yüz kırk çözünürlük olmuş.
Allah Allah.
Çözünürlüğü bozmuşuz.
Yo.
Şarkı çok kötüydü. Yenisi gelmesin Enes'e söyler misin? Dinleme lan o zaman.
Aa niye? Ya arkadaşlar bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Enes sakin ol Enes.
Şurada şöyle bir düzeltme yapacağım.
Enes, Enes bayağı sinirlendi.
N D N G.
Oh.
Size bir düzeltme yapacağım. Chat'i okumayın.
Gergin.
Çünkü chat'i okursanız yani gözünüz muhakkak kötü şeylere çarpacak. Ve ondan etkileneceksiniz ve siniriniz bozulacak.
Enes pis linç yiyecek demiş.
Yani bu gayet...
Risk, risk oynamayalım, risk oynamayalım.
Enes böyle alfa olunmuyor.
<laughs>
Alfa. Alfa kurt olacağım ben. Hadi oyuna başlayalım artık.
Bir dakika ekrana sığdırmaya çalışıyorum. Bir sıkıntı çıktı çünkü. Yani evet sen bir de şey düşün.
Baklava.
Şu an chat'i açmadık yani bir de.
Baklava fıstık. Ben alınmıyorum ya, şaka yapıyorum. Bak normal sesim böyle.
Ha, sinirlendin zannettim. Sen şeyden... Bir dakika tam ekran oldu mu?
Enes bir daha bana şerefsiz dersen kötü olur.
Ay gene mi olmadı? Dur bir dakika o zaman ben birini çağırayım.
altı senedir takip ediyorum seni demiş. Oğlum sana şerefsiz demedim diyorum, manyak mısın sen?
<laughs> Çok kötü oldu.
altı yıldır, altı yıldır takip ediyorsan helal olsun.
Bir tanesi beni ısıracakmış.
Gel sana bir şey ısmarlayayım. Ne istersen yaz. Ne istediğini yaz bana.